Tamam tamam tamam.
Bir şeye geçirelim kafasına.
Şu şalası versene.
Hı. Dur kaçacak.
Hadi kardeşim. Dur. Dur. Şuraya ver de çek oğlum sen.
Bana tabii.
Ben Hüseyin'e ver de ipi çeksin.
Çeksene abi.
Dur benim ayağıma takıldı.
Adam almayalım aşağıya.
Kalkmaz yukarıya ya. Abi.
Tamam.
Mümkün değil ya. Yanlardan kaldırırız aslında da.
Şu gözlüğü alsana da bir kırılmasın.
Hı.
Şu ipi geçsene. Mustafa abi, Mustafa abi.
Tamam ben tuttum artık buraya.
Aman adamın geçtiği yere bak.
Heh, geçti kafadan. Tamam al şimdi.
Dur ama kafaya yaptırmayın ya.
Şeyden ayağından
Nasıl yapacağız?
Kolunun altından geç.
geç, ayağından geçin ya.
Bağının altına.
Bacağının birinin altından geçmesi lazım.
Ya birinin altından geçerse.
Boynunu kopattırırız.
Şu geçirebilirsek.
Heh, geçti yok.
Biraz daha salman lazım.
Yok ipim heh, indi tamam.
Salıyor.
Çek abi. Yok.
Yok.
Dur dur dur.
Bu panik yaptıkça.
Ya, bir geniş atalım ki kafadan.
Elimle şey yaptı. Heh.
Heh, şimdi.
Geçti de.
Hı, tamam.
Şuradan alın.
Ee, dur.
Abi bağlattırırız.
Öbür ipi de ver.
Şunu da düğüm şey yapalım ha.
Öbür ipi de ver Kadir oraya. Arkadaşlar halat alacağız bunu.
Dur.
Diğer taraf.
Abi bağdan kaldırabiliriz aslında ya. Dur oğlum dur. Gözlük on beş.
Verdim gözlük orada şey.
Ha benim abi.
Yani bunun aslında işte bir metre falan olsa gerçi şeyden e, ölçeriz de bakalım. Bir. Beş.
Yorulmuş.
Evet evet. Yorgun yani anladım ben zaten de.
Bana